Suriye, Irak, Filistin, Yemen, Libya ve savaşın hüküm sürdüğü birçok ülkede her gün yüzlerce çocuk bombaların hedefi olmaktadır. Sadece Suriye'de savaşın başladığı tarihten günümüze kadar otuz bin çocuk hayatını kaybetmiş, sekiz yüz bin çocuk yetim kalmıştır. Bu şiir çocuklara ithafen yazılmıştır. Boş mermi kovanlarında barut kokan ve bir güvercin edasında zeytin dalına hasret, olgun doğan bebekler. Dudak büküşlerinizde yıldızını bulmuş bir hilal görüyorum. Sabırla, gözyaşıyla taşıyan bir kucak ve emaneti düğünle alınacak bir ruh var sizde. Siz birer sabi, günahsız, tertemiz, göç yollarını tarumar etmiş, yalın ayak ve parmakları kesik. Her adımda bir kişi eksik, üç gündür yemek yememiş, susamış, uykuya hasret gözleriyle hayatını sırtına almış bir çocuk. Onun adı Samet. Elleri semaya dönük. Kan maskesi takmış yüzü. Ki yüreğinde merhamet. Enkaza dönmüş top oynadığı kent, peltek diliyle yalvarıyor Allah'a. Ya Rahman, yardım et. Yıkılan duvarları deliyor bir kardelen. Saçları örgülü, yanakları al, bakışları ceren, imren. Yer sofrasında yaparken sahur, imsak topu bir bomba. Ana yok, baba yok, kardeş yok. Dili ketum, yüreği vakur. Göz bebeklerinde nefreti taşıyor, intikam soluyor Yasin. Vel Kur'anil Hakim diyor ki, hüküm ve hikmet sahibi Kur'an'a andolsun ki yok olacaksınız, yıkılacaksınız, mutlak ve kesin. Kırmızı penyeli, mavi şortlu bir bebek. Akdeniz'in soğuk sularında cennete gülümseyen bir melek. Yolculuk var hüdaya uzanan bir yerlerde. Bizi izliyor Aylan. Anne sütüyle iftar yapıyordu Bekir. Üzerinde tonlarca beton, kum, demir. İrem kokuyordu avuçları. Rahmete bulanmıştı yüzündeki kir. Arşa yükseliyor ruhu. Kalbi pak ve zahir.
Güldüğünde sarıyordu etrafını nur. Açıyor gözlerini, bakıyor mahur. Vurulmuş tam alnından. Allah'ım ne büyük şan. Hoş geldin diyor Aylan. Hoş geldin Rana. La tahzen innallâhe meana. Korkmuyor, üzülmüyor, sığınıyor Yaradan'a. Sanma onlar kimsesiz birer mülteci. Elbet biter. Son bulur çekilen acı. Bulutlar dağıldı. Kıştan kuru ayaz kaldı. Ufka bak çocuğum, ufka bak. Kurtuluşa az kaldı. Ufka bak çocuğum, ufka bak. Kurtuluşa az kaldı.